Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Mali Danışmanı Murat Erişti, seçim sonrası ülkemizde yaşanan ekonomik gelişmeler, para piyasaları ve mevcut ekonominin sektör üzerindeki etkisiyle ilgili değerlendirmelerini GİSBİR T V'de paylaştı.
Yani seçim döneminde ekonomiyi değerlendirmek bana göre doğru değil ama şimdi ben, e, tekrar e, ortodoks politikaların uygulandığı, e, kamunun tasarrufla ilgili politikaların olduğunu görüyorum. Bununla ilgili çalışmalar olacağı, enflasyonun düşürüleceği bir döneme giriyoruz. E, kurun biraz düşük kaldığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü kurda e, kurun düşük olması bizim gibi rekabetçi ülkelerin rekabet e, avantajını dezavantaja çeviriyor. Özellikle turizm sektörü, ihracatçılar, gemi inşa, tamir, bakım gibi yani döviz kazandırıcı faaliyette bulunan sektörlerin tamamının şu anda düşük kurdan acı çektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, T L maliyetlerde ciddi bir artış var. Fakat dövizin bu seviyelerde tutulması ya da kalması e, kar marjlarının artık yani bıçağın kemiğe dayandığı noktalara geliyor. üç aylık göstergelere baktım. Aşağı yukarı enflasyon kadar, yani üfedeki artış kadar kurda bir artış olduğunu görüyorsunuz. yüzde onluk bir artış var. Bu aslında yani artı ya da eksi bir e, sonuç doğurmadı. Sadece enflasyonumuz kadar bir devalüasyon yaşandığı görünüyor ki e, bu aslında daha yüksek olması lazım. Yani kurun biraz ihracatçı döviz kazandırıcı faaliyette bulunan kişilere avantaj sağlaması lazım. Döviz kazandırıcı faaliyetlerin tamamında pazar yurt dışı bakın. Pazar yurt dışı, maliyetlerim Türk lirası, gelirim döviz. Dolayısıyla bence e, ekonomi yönetiminin tabii bizim, onlar hepsi bizim büyüğümüz, saygı ve sevgi duyduğumuz insanlar ama benim kişisel görüşüm bu konuya çok dikkat etmelerini e, tavsiye ederim. Çünkü burada rekabetçilik e, avantajını kaybetmememiz lazım. Çünkü bu avantajı kazanmak kolay olmuyor. Bunu bir kaybedersek eğer tekrar bu piyasalara girmemiz zorlaşır. Bu siparişleri kaçırmaya başlarız. Bunlar daha ucuz ülkelere gider.
Erişti, şu an sektördeki en önemli iki sorunun dövizin düşüklüğü ve Türk lirası maliyetlerindeki artışın öngörülememesi olduğunu ifade etti.
Dövizin düşüklüğü bana göre bizim sektör açısından şu anda bir numaralı sorun benim görüşüm. Artı T L maliyetlerin öngörülemez olması. Benim yani iki tane şeyin altını çizerim bizim sektörümüz açısından. Bir, T L maliyetlerini nasıl ben tahmin edeceğim ve ona göre fiyatlayacağım. İki, dövizi nasıl fiyatlayacağım? Yani gelirimi de fiyatlayamıyorum, maliyetimi de fiyatlayamıyorum. Dolayısıyla bir belirsizlik ortamı var. Yeni inşacıların da bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Çünkü bizim yeni inşa projelerimiz uzun e, vadeli sözleşmeler, kontratlar. Yani şu anda bir yeni inşaat tersanesi, örnek veriyorum, Kuzey Avrupa ülkelerine bir sipariş yapacağı zaman e, T L maliyetleri var. Burada T L maliyetlerindeki artışı öngöremiyor. Çünkü bu kamu asgari ücreti yüzde elli zam yapıyor. Bu sefer yüzde elli zam beklentisi bütün T L maliyetleri dönüyor, dönüyor. Öte yandan yurt içi tedarik enflasyona dayalı olarak her gün artıyor. Fakat döviz stabil kalıyor ve önünde on sekiz yirmi dört ay, otuz altı ay vadeli bir kontrat var. Şimdi burada kar marjını nasıl belirleyecek? Karşı taraflar nasıl konuşacak? Bunları dikkate alarak bir fiyat verdiği zaman da Avrupa'daki tersanelerin bile üzerinde kaldığını görmeye başladık. Bu da sektör açısından bana göre çok tehlike çanlarının çaldığı. Yani yeni inşanın e, önümüzdeki dönemde çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Tamir bakımda daha kısa vadeli projeler olduğu için, yani bir ay, iki ay, üç ay maksimum. Onlar da bu sürecin çok etkili olmayacağını düşünüyorum. O genel piyasayla alakalı bir şey ama onda da T L maliyetlerinin baskısının fiyatlarda baskı yaptığını görüyorum ve Avrupa tersanelerinin bile üzerinde fiyatların çıktığını görüyorum.
Merkez Bankası'nın döviz alımı yaparak bir yükseltme sağlamasının sektörün avantajına olacağını söyleyen Erişti, mevcut durumda böyle bir hamlenin görülmediğini de belirtti.
Merkez Bankası burada ne yapabilir? Döviz alırsa eğer, yani döviz alımına dönerse e, dövizi yükseltir. Onu da çok gördüğüm kadarıyla yapmıyor. Yani şu anda ekonomi yönetimi dövizi tamamıyla serbest piyasaya bırakmış durumda. Ee, ama benim görüşüm e, dövizin bir miktar yükselmesi ve e, bu son bir iki yıldır yaşanan enflasyonla kur artışındaki e, boşluk diyelim ya da dengesizlik diyelim, bu dengesizliğin giderilmesi lazım. Çünkü bizim ihracat dayalı bir büyüme modelimiz var bütün ülke olarak.
Önümüzdeki dönemin faizlerin ve enflasyonun düşerek kamuda tasarrufun ön planda yer aldığı bir dönem olacağını söyleyen Murat Erişti, ekonomide normalleşme yaşanacağını ifade etti.
Önümüzdeki dönemin enflasyonun düşeceği, faizlerin düşeceği, kamuda tasarrufun ön plana çıkacağı, ee, Sayın Maliye Bakanımız bir açıklama yaptı, asgari ücrete ara zam yapılmayacağı gibi. Yani normalleşme sürecine doğru, ekonomide normalleşme sürecine doğru bir gidişat olduğunu görüyorum. Yani genel seçiminde olmaması, önümüzdeki dört yılın olmuş olması gibi e, bir dönemde daha böyle ortodoks tedbirlerin alınacağı ve ekonominin normalleşeceği bir döneme doğru gittiğimizi görüyorum. Ama dövizdeki bu düşüklük, dediğim gibi ihracat yapan, döviz kazandırıcı faaliyette bulunan, bizim gibi gemi inşaat, tamir, bakım sektörü gibi tamamıyla dövize dayalı sektörlerde ciddi bir baskı yarattığını görüyorum. Bu konuda da tedbirlerin alınması gerekir. Yani bu çok sürdürülebilir bir ortam değil. Ee, bu anlamda da dövizde bir yükseliş olmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Bu cari açık üzerindeki baskıyı da azaltır. Yani hem turizm sektörünü rahatlatır, hem bizim gibi sektörleri rahatlatır, ihracat yapan firmaları rahatlatır. Öte yandan da dediğim gibi e, ekonomi yönetiminin aldığı tedbirleri doğru buluyorum.